Nice.
Okay, okay.
Sure.
Okay. Didn't commit, didn't commit. I don't
Yeah, I think there's one close mid.
They smoked cat, probably taking tiles.
I think if I want to be serious, I commit. Oh my god!
Um,
Wow, three mid.
They uh, five man firing squad.
Alihan safe kal istersen bir yerden. Ben de mid'e bakacağım.
Abi beni biliyor, beni biliyor.
Sadece burayı korumanız lazım, bilginiz olsun.
Şurada, şurada.
Sadece burayı koruyun.
Hepsi C T'de.
Bakıyorum şimdi.
Helal oluyor.
O da orada lan lan.
Two one side. Jet ten H P, yeah. If I be lobby, lobby, lobby. Nice man.
Bir saniye anne. Ben niye
Şurada bir silah gördüm.
Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Ananı s- Ay! O siktir!
Son otuz saniye.
Helal oğlum. Vur onda. Ananı sikeyim.
Nerede?
Pazar pazar. Site vardı. Site site'da.
Nice oğlum lan.
Koruyun bak.
Arka geldi kanka.
Düşlüyor sağdan. Tamam full ha.
Nice lan sana.
Yük aynı yerdeyiz.
Amına koyayım ya.
Heaven'a bakıyorum ben. Kamerayla.
Kanka dayanmanız lazım. Kanka yüz yirmi vurdum rampa ya.
Dayan dayan. Atladı galiba.
Çıktı kanka. Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ben onu bizim adam sandım ya.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Üç. Bakın şimdi. Tek tabanca.
Helal lan sana. Sen var ya adamsın lan.
Bayağı kötüymüşsünüz ya.
Dur.
Bakalım herkes nerede?
Cypher C T'de.
Düşman kaldı.
Bak şimdi tek yiyecek.
Hamamdan geldi ya lan.
Evet.
Arada senin yayın donuyor bende ya.
Donuyor mu?
He.
Diğeri vur, diğerini.
Bunu vuramayan kim? Çocuk taşak geçiyor. Yemin ediyorum bunu taşak geçiyor.
Doğru abi ya.
Kovuldum.
Abi atın. Dur dur.
Bana klibi, klip alıyorum, klip alıyorum.
Allah. Allah.
İş kafada bitiyor.
Çok iyi. Bir metal sesi geldi. Heaven mı? Aldım onu da. Tertemiz, bravo.
Box muhtemelen. Lan lan sana.
Helal lan sana. Helal lan Koko.
Kokoreç.
Koko Kokoreç. Aferin lan sana. Hepsinin yerini biliyordu zaten. Çok iyi oğlum, çok iyi.
Abi o nasıl giriş ama?
Ayakta kalan son oyuncu. Güle güle.
Helalsin.
Üç can. Son on saniye. Bir düşman kaldı.
Oy.
Klip klip klip. Teşekkür ederim.
Laba dikkat.
iki B var. A var pardon.
Ya Sen...
oğlum o nasıl yaşıyor? Oğlum o nasıl yaşıyor lan Sage? Adamın suratına ulti attı.
Ne oldu biliyor musun bu? Adam vuruyordu.
Yapıyor ya.
Çanta attın ya sen.
Benim dumanım
Benim Aynen.
Çantadan el mi kaydı?
Takidin.
Bu adam A W P pick atıyor Windows'da. Öldü gir.
Ha, helal helal. Oynasanıza.
Ha, attım ulti.
Nokta A P.
Yerleri belli. Tamam.
Long A P vardı. Long A P.
Altta.
One enemy remaining.
Çok iyi be.
O da burada, o da burada.
Player standing.
Oh, helal be sana Ozi.
Demek ki neymiş? Hileyle kurtarmıyor galiba.
Ten seconds left. One enemy remaining.
No one escapes my sight.
No one escapes my sight.
sekiz ne ya?
Kalan son
Ya iki, iki hemen. Şaka gibi ya.
Aa yalan! Yalan! Yalancı! <laughs> Yalancı!
Beyler bir mucize oldu.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Ama ben ne dedim?
Allah, koşuyorlar koşuyorlar. Ne oluyor oğlum burada? Çok şey attım ben buraya, çok şey. Canları çok az.
Bekle, Evan'a çıktım.
Site'da koruyor.
Bu neymiş ya?
Kanka biri sağdan.
Yok edemezsiniz.
Kalan bak, kutuyu kaldırdı kutuyu.
Hı hı.
Bu arkayı vurursan oyunu aldım.
Şunu söylemesem yapmayacağım, psikopat ya.
Beyler hamama dikkat.
Difüzler ne yaraya kadar?
Hamama bakın lan. Biri difüzlasın.
Çözdü çöz çöz çöz.
Helal.
Kanka zaten
Belki makara
ben bir pushlayacağım bakayım buradan, bir prefire atacağım.
Tamam deneyeceğim. Bir pencereli ekran deneyeyim de.
Bende Marshall var bu arada.
Lan!
Mid girer.
Sağda kutu arkasında.
Çanta yolda. Bir düşman kaldı.
Ay! Ay!
Ne yaptı lan orada?
Oğlum var ya.
Spike yerleştirildi.
Oh my god. Oh man clip.
Side. Side altı, side altı. Yok değilmiş, gördüm.
Şey molotof attı. Verdiniz bu arada büyük ihtimal.
E, yiyorsa gel hadi.
Tam orta. Şöyle.
Ayakta kalan
İki mermi, iki mermi.
Sen ne yaptın helal sana?
Vurursun.
B'deler.
İkisi de mi?
B'de
Bir düşman kaldı.
What is your main?
İstiyorsan geri kal.
Sende.
Aa, gacı.
Bak şuradan pus. Adam gelince bile vur.
O silahın var ya, üf efsane.
Gacı var bu arada.
Gökte ne var?
Son otuz saniye.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Öleceğim.
Ritim senden küçük. Oo, oo.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yaptın?
Immortal uçlarını vurdum beyler, sakin.
Mid var, mid var, mid. Ben öldüm ya.
Öl, öl, ölme geldim, ölme.
Yok abi, önündeler.
Ölme, ölme, ölme.
Ay. Ay. Ay.
O da, o da orada. Bu.
Görüyoruz. Kero one tap denedi. Başarılı olamadı. Bakalım devamı. Kero'dan inanılmaz bir headshot geldi.
Rampa geliyor.
seksen vurdum Seyirci.
Helal lan. Oyala kanka orada. Aha.
Son oyuncu.
Ne oluyor lan?
yüz on beş.
Bir düşman kaldı.